Şey çatı kurduğunuz mevzuyu anlatsana, silah çatısı mevzusunu. Yemeğe gittiğinizi.
Lan baba.
Öyle mermiler geldi.
Bir ara amına koyayım.
Oğlum sen bekle hoca.
Yazıyor gene yazıyor.
Çok özür dilerim.
Hadi yazma.
Anlat.
Baba bir ara şeydeyiz. Dediler ki bize silah vereceğiz size. Of dedim. Tüm bölükler böyle silahla gidiyor. Biz de hevesleniyoruz amına koyayım. G3 takacak da orospu gibi gidecek oraya. Neyse. Anan avradını sikeyim kader. Verdiler bize, dediler ki silahlı alın hadi. Herkes işte alıyor. Benim silah numaramı iyi hatırlıyorum. 438 133 sicil numaralı silah bendeydi. 133 de nereden aklıma kaldı? 33'ten kaldı.
Yapma lan.
Ondan sonra neyse aldık baba silahı. Taktık böyle.
Asla.
Amına koydum, silah verdiler.
Tamam.
Tüfek şey vermediler bize ama bu Uzi vermediler götverenler. G3 verdiler.
Bize füze gösteriyor Uzi diyor.
Neyse. Ondan sonra neyse baba.
Sus lan.
Tamam tamam.
Anan aşağı baban yukarı. Biz işte bekliyoruz silahlar böyle, herkes kırma kolunu çekiyor, şank diye bırakıyor falan. En son komutan geldi, dedi hepinizin götünü sikerim ha dedi. Herkes bakıyor komutana ne oldu diye. O kırma kollarını dedi bir yere sokarım. Adam akıllı olun, oynamayın şu silahla. Herkes oynuyor çünkü orospu gibi etti amına koyayım. Kırma kolunu çekiyor şak şak şak.
Evet şaka.
317 kişi var, şak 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 şak. Neyse birader.
Şaka.
Ondan sonra amına koyayım. Biz şeye vardık. Eğitim alanına vardık, sıcak. Biz böyle bekliyoruz. Güneşin alnında herkes böyle bekliyor. Savaşa gidecekmiş gibi. Amına koyduğumun toplar. Ne bekliyorsunuz? Yarrağı yemişik daha, bizi sikecekler işte. Neyse. Ondan sonra anan aşağı baban yukarı.
He.
Lan birader bize döndüler, böyle yaptılar. Dediler ki silahları işte yemeğe gideceksiniz. Silahları işte çapraz şekilde bağlı bir şekilde koyun. De işte orada çavuşlar geldi gösteriyor. Böyle koyacaksınız. Bunu böyle onsu tak dedi, durdurdu. Lan biz amına koyayım, biri bu tarafa bakıyor, biri böyle bakıyor. Değişik bir şekil aldı bu silah. En son amına koyayım ben belden çıkarttım birader. İşte şarjörün orayı tam sökeyim dedim. Anam sikeyim, şarjör yanıyormuş halbuki o sıcakla. Biliyorsun demir.
Şeffaf olanlar değil mi? Demir demir olan mı?
Şeffaf değildi bizde, demirdi.
Oo yaraymış ama.
Demirdi bizdeki işte. O kötü amına koyayım. Silah 97 dedemden kalma. Belki Allah bilir benden önce kaç dede geçti o silahın üzerinden.
Silahın namlusu böyle bakıyor amına.
67 oğlum, ne 97'si, 60
Kanki
Oh.
60'lı yılları.
askerdeki hiçbir silahın ucu düz bakmıyor. Hepsinin ucu böyle bakıyor amına koyayım.
Sıkıyın buraya.
Neyse.
Şimdi buraya böyle gidecek ya, buraya gidiyor.
Kanki. Bak benim kendi silahım vardı.
Böyle gidecek, böyle gidiyor.
Benim kendi silahım vardı. Sen anlat kanki. Devam et.
Neyse amına koyayım, onu koymaya gelmeye kalmadı. Tak diyor, o deviriyor, o deviriyor. Oradan işte çavuş diyor sizin aklınızı sikim, sizden adam olmaz. Sanki senden çok oldu amına koyduğumun çocuğu.
Alayınızın amına koyayım. Oradan alay komutanı çıktı.
Ondan sonra <laughs> efendim.
Efendim?
Ondan sonra neyse koyduk falan derken lan birader biz yürüyerek gidiyoruz. Ondan sonra uygun adım dediler, marş. Ananızın ama niye uygun adım yürütürsünüz bizi? Zaten ben 100 kilo adamım.
Aman.
30 Ağustos mu 29 Ekim mi?
Baba 30 Ağustos'a biz Edirne'de yakalandık çok şükür.
Değil mi? Ağzını sikeyim ya.
Lan amına koyayım uygun adım yürütüyorlar birader. İşte her şey vatan için, ondan sonra işte aziz şehitler ruhunuz şad olsun.
Ruhlar şad olsun.
Lan Allah rahmet eylesin. Şehit olsak biz de iyi. Ama birader o an ne şehit geliyor ne anan geliyor ne baban geliyor aklına. Sıcağın anında böyle yürüyoruz. 100 kilo adam terlemişim.
Size pençe attırıyorlar değil mi?
Lan abi öyle öyle.
Pençe attılar. Komando eğitim tugay sonuçta.
Neyse amına koyayım.
Bunu sikim yaptık ki konuşuyoruz Allah Allah.
Manisa sert.
Amına koyayım.
Bilmiyoruz oradan mı?
Böyle.
Ya ananı sikim yaptık ki konuşuyoruz ya.
Neyse baba. Neyse baba biz başladık işte. Yürüdük. Yemekhaneye geldik. Hiç yiyesim yok.
Sıkıştı hoca sıkıştı.
Sıkıştım ki ne sıkıştım. Ananı sikim fermuar da sıkıştı. Neyse. Ondan sonra birader.
Abi gene aynı kiloyla gelmiş amına koyayım ona üzülüyorum.
Ondan sonra birader. Neyse başladık.
Yarrayı.
Yandı.
Lan yemeği yiyeceğim. Yemiyorum. Moralim bozuk. Diyorum nereye geldik biz? Bizi siktiler birader. Sabahın 4.30'undan beridir ayaktalar. Güneşin alnında.
Öyle her gün kızlarla gezmesi değil hadi bakalım.
Ondan sonra lan öyle baba. Sakal tıraşında yanmış, yüzüm de yanıyor. Ondan sonra şuralar zaten çok beter.
Tahriş oldu lan.
Ağzını sikim hala tarih benim buram.
Ondan sonra neyse öyle böyle yemeğe zar zor bir iki lokma yedim kalktım. Abi geldik şeyde bekliyoruz. Lan amına koyayım komutan geldi döndü böyle yaptı. Hepinizin de amına koyayım ben.
<laughs> O niye?
Abi anlamadın ki hepinizin amına koyayım dedi.
Sürekli söylüyor ama.
Lan hepinizin de amına koyayım dedi.
Karısıyla kavga etmiş herhalde.
Avrat o gün vermemiş kanka.
Vermemiş ki amına koyduğumun kızı.
<laughs>
Zar ondan yaptı bunu bize. Lan birader biz böyle bekliyoruz. Allah Allah diyoruz ne oldu falan. Ondan sonra amına koyayım bir baktık ki silahların kimisi böyle yerde yatıyor. Kimisi böyle yanına koymuş. Kimisi anasının amına bakıyor.
Çadır.
Lan öyle böyle öyle böyle biz o günü atlattık. İkinci gün oldu, üçüncü gün oldu. Silahlarla gidiyoruz. İnşallah atış yapak da şunları bırakak diyoruz. Teslimini atak. Lan ondan sonra atış yapacaksınız dediler. Herkes böyle yapıyor işte.
Allah için o nasıl sinek amına koyayım.
Diyor ki
La dur sus be.
Beyni yer lan.
lan herkes diyor ki birader atış yapak da artık bırakak.
He.
Niye dersen artık 4,5 kilo demir taşıyorsun sırtında.
Sintiyle onun canavar. Canavar.
Bir de göt verenler böyle taşırsa böyle esnaflı komando gibi gitsek sıkıntı yok.
Nasıl şöyle?
Böyle duruyor ama.
Amına koyayım böyle omza takmış böyle gidiyor.
Böyle mi?
Hey hey.
Ananı sikerim bana gelme.
Böyle gidiyorsun amına koyayım.
Tüfek mi?
Ananı harbi sikerim.
Hey hey G3.
Şey, tüfek şey değil mi? Yani tüfek yürüyüşü değil mi bu?
He şöyle yürüyüş.
Beni tam neresi tamam, evet tamam.
Biz omza takıp gidiyor mecburen.
Neden?
Komutan öyle söyledi. Öyle gideceksin dedi. Böyle giden olursa sikerim siz dedi. Sikse daha iyiydi bize. Neyse taktık. Anıldır ıldır gidiyoruz. Ondan sonra dediler ki işte aranızdan dediler silahı iyi olana bakacağız.
İşte atışlarda o silahla yapılacak.
Doğuya. Doğuya.
Ha, bakılacak falan. Tamam. Tamam mı?
Abi
Tamam.
Aktarmalı birlik mi?
He? He.
Aktarmalı birlik mi? Nereye aktarıyordunuz?
İşte ateşi olan doğuya. Yallah.
Doğu, ondan sonra Batı her yere gitti.
Bak biz aktarmalı birlikte biz Hatay'la Suriye'ye gönderiyorduk.
Çanakkale, Şırnak, Hakkari, Urfa her yer var.
Siz nereye gönderiyordunuz lan?
Her yer. Ben Edirne'ye giden adam.
Orospu gibi lan.
İstanbul her yer. Orospu oldu bizim birlik.
Tamam sürgün yerine gittim desene.
Sürgün yeri dediğin on numara yer. Keşke herkes oraya düşse.
Ben sürgün yerine gittim amına koyayım.
Ondan sonra lan birader atışlara gidecek. Bizim dilimiz damağımız kurudu. Ben buradayım. Çeşme uzmanım burada. Yanından geçiyor. Herkes böyle bakıyor ki bir yudum su içsek. Ondan sonra neyse geçtik baba. Atışların orada böyle
Ananı sikmeyeceğim ya.
Ya sus ya.
çekiyor. Aynen böyle ki ha. Böyle bekliyoruz ki. Öndekiler atış yapıyor. Kütür kütür sesler geliyor. Ondan sonra çıkıyor. Lan çocuğun bir tanesi atış yapacak. Bizim bir tane emlak uzman vardı. Aynı benim gibi baba yiğit bir adam. Lan birader yani göbekli.
Senin gibi. <laughs> Erkek ya.
Ondan sonra döndü böyle yaptı.
<laughs>
Çocuğun birinin götüne bir tekme attı. İyi sızladı zaten o kuyruk kemiği. Ben hissettim amına koyayım. Lan birader çocuğa kırma kolu çek diyor. Çocuk Japon askeri gibi çekiyor. Bırakacak değişik bir şekilde.
O kadar salak var ki sen nur nimetsin ha işlerinde, yemin ederim nur nimetsin herkes valla.
Abo. Lan öyle.
Sen salak mı diyorsun adama?
Ondan sonra
ANTK 41 ne kanka?
Abi hayır hayır, herkese bak herkese. O bu ben hani he?
ANTK 41 ne?
oh.
ANTK 41. madde.
Askeri nezaket kuralları.
Ben değil biz var. Ben değil biz mantığıyla. Cezalar toplu, ödüller
Aferin.
Aynen öyle.
şahta verilir.
Aferin ezberlemişsiniz.
Ondan sonra döndüm.
Tabii amına ANTK 6. Gazino, bar, yemekhane gibi toplu alanlara girerken baş selamıyla girilir. Ve
Helal.
Aynen öyle.
çıkışta.
Kapalı alanlarda baş selamı, açıkta selam verilir.
Evet. Onu senin bilmen lazım zaten ANTK 6'yı. Çünkü kapalı alandan çıkmadın. Amına soktum yemekhaneden çıkmadın.
Abi 46 değil 41.
<laughs> 6 oğlum, 46 değil ANTK 6.
6. kural.
Bir ne?
Ondan sonra okumadım ki ben onu.
<laughs>
Bize ezberlettiler amına koyayım.
Yok okuyanın amına koyayım. Bize yazdırdılar.
Aman abi.
Bana dediler ki işte komutan dedi ki tecrübe defteri alacak.
Çek.
250 kere yazacağım.
Götüne sok.
ANTK 41.
Alamadığımda
Yazdırmadılar bize.
Bize yazdırdılar.
sen kendine sor.
Olur. Alırım.
Tecrübe defteri de alacaksınız.
Defteri siktir et, anlat şu hikayeyi artık amına koyayım.
Defterini siktiğim anlat hadi.
Neyse baba biz oturuyoruz böyle güneşin alnında. Baktım bizim orada üst teğmen var Özkan Köse.
Bedel ödendi.
Birader geldi böyle. Adam gör. Aynı tip Berk hocam gibi ama gör pilot gibi götveren. Çok yakışıklı bir adam. Boy pos olarak söylüyorum. Geldi böyle. Bir baktım arkadan bir çocuğa seslendi. Gel bakayım buraya dedi. Çocuk geldi, o da Mersin'de.
Uzman mı?
Yok üsteğmen.
Üste Uğuz.
Heye.
Amına sikeyim.
Ondan sonra geldi çocuk. Emreden komutan dedi. Dayın dedi sen dedi şeye gittin değil mi Çeşme'ye dedi. Çeşme'de tam bizim buradan atıyorum az bir şey 200 metre falan ileride.
Hı.
Ya buradan manava kadar.
Heh. Ondan sonra sen dedi oğlum dedi Çeşme'ye dedi koşarak gittin değil mi dedi. Evet komutanım dedi.
Emredersiniz komutanım değil mi lan o?
Gözlük takıyor çocuk.
Yok pardon aynı doğrudur komutanım.
Doğrudur komutanım.
Şimdi dedi
Ben unuttum onu.
sen dedi şeye giderken de Çeşme'ye giderken koşarak gittin de. Evet komutanım. Ondan sonra sen dedi bu çeşmeye koşarak giderken dedi ayağın takılsa dedi. Bu siktiğimin gözlükleri dedi gözüne girse dedi. Bu dedi amına koyduğumun gözlükleri dedi gözüne girse dedi.
Annem baban demez ha dedi. Hani benim oğlum bir piçti. Bir dümbüktü.
Öyle öyle.
310 kişinin hakkına girdi. Gitti bana şey yaptı demezler dedi. Neydi onun adı?
Su içmeye gitti orada millet şey yaparken.
Su içmeye gitti. Oğlum bunlar göt mü lan dedi.
Öyle.
Sen dedi amına koyarım ha burada dedi. Geç otur lan yerine dedi. Ama çocuk böyle titriyor. Niye? O göt korkusu.
Bölük komutanı değil mi senin?
O göt korkusu.
Öyle olur öyle.
Ondan sonra böyle titriyor. Neyse geçti oturdu.
Bitti mi lan amına koyayım bitti.
Oturdu falan. Lan dediler ki birader G3'te böyle yapıyor. Bak nasıl teper biliyor musun diyor. Böyle vuruyorlar. Böyle vuruyor botla.
Çok kötü amına koyayım.
G3'ü takıyoruz eğitimlerde işte bak şöyle tutacaksınız falan. G3'ün namlusuna bir vuruyor. Biz 2 metre dönüyoruz amına koyayım tekmeyle. Ondan sonra geçtik birader.
Omzuna vurdu mu hiç?
He?
Omzuna tekme atıyor mu?
Atıyor.
Amına kodum diyor ki orası diyor şeydir diyor. Ne ismi? Amına koyayım İstanbul'un ortasındayım. Orası ne olabilir? Benim omzuma tekme vuruyor diyor ki orası diyor şeylidir, pusludur diyor, rüzgarlıdır, serttir diyor.
Vallahi.
Bunlara alışman lazım. Omzuna tekme vuruyor, sık diyor.
Amına koyduğumun topu buradan gideceğim.
<laughs> Allah.
Edirne'ymiş zaten amına koyayım. Ondan sonra neyse silahı taktık. Kırma kolu çek dedi, çektik. Sertçe bırak dedi. Allah bunu şak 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 dedi her taraf. Ondan sonra birader yattık böyle. Neyse silahıma şeyden hiç çıkmıyor. Orada böyle pirketi düşün.
Hmm.
Ortası boş. Ortadan geçiyor. Neyse hiç çıkmıyor. Ondan sonra ateş et dedi. Tak dedim, ateş ettim. Ateş et dedi. Çekiyorum çekiyorum. Gelen giden yok.
Ananı sikeyim.
<laughs> Gelen giden yok. Komutan böyle yaptı. Devam et dedi. Kırma kolunu sertçe çek dedi. Bırak dedi sertçe. Bıraktım küt dedim. İkinciyi de vurdum. Üçüncü de gene biri yok. Komutan dedi ben kalk oğlum dedi. Boş ver. Lan neyse boş kovanları çocuk tam aldı atacaktı. Dedi elini çekti. Yanıyor ama kovan. Görmen lazım. Böyle yaptı. Birader dedim kepin içine koyacaksın. Kepini çıkartıyorsun. Veriyorsun. İçine koyuyorsun. Bir de onu tanım işte atıyorum. Piyade Ramlı Tatlı Mersin.
Piyade mi?
Hani piyade demiyordun.
Muhabere. Muhaberesin sen.
Hayır. Manisa'da piyade olarak.
He.
Piyade demiyordun. Avni Tatlı Mersin komutanım ben şey atışımı yaptım.
Aynen. Askerdesin ya.
Komutanım ben iki atış yaptım. İşte anlatıyorsun durumu arz ediyorsun.
İki mermi.
Neyse çocuk koydu. İşte giriyor Avni Tatlı iki mermi. Ondan sonra öteki falan. Tam birader bizi bir susuzluk tuttu. Ondan sonra tam girdik eğitim alanında. Dediler ki şu an listede 106 kişi görünüyor. 106 kişi dedi onbaşılık sınavına girecek. Neyse işte o diyor ki aa ben diyor eğitici erdim, ben diyor göt veren erdim. Ben dedim çavuşum, <laughs> sığıya çavuşum.
Sen.
Neyse heye.
Sıhhiye çavuşu.
Tabi.
Daha başka sıhhiye çavuşu da var abi odanın içinde.
Vardır hoca. Olabilir. İşte sığıya çavuştuk falan. Ondan sonra 106 kişi biz gittik birader. O geriye kalan 200 kişi.
Sıhhiyecinin işi ne biliyor musun? Yatış amına koyayım.
200 kişi işte koşturuyorlar, döndürüyorlar falan. İki kişi sen dört gitmiş şeye. Sen kaç şeye git.
Merak etme.
Çeşmeye git.
Su içmeye. İki He.
<laughs>
Suya çeşmeye git. Neyse geri girmişler. Komutan giren kişilere. Hani girdiğini görüyor da sima olarak tanımıyor.
Tabii.
Komutan döndü böyle yaptı. Tam biz işte onbaşılık sınavından çıktık. Bizim şey vardı. Kimdi o? Nail uzman. Döndü böyle yaptı. İşte yemekhanede bize sınavların sorusunu ah şimdi de cevabı vereceğim. Ama dedi sessiz olacaksınız. Emredersin komutanım. Döndü böyle yaptı. Bir kocaman yemekhane. Adana, Adana. Amına koydum buradan duyuluyor, oradan duyuluyor. Amına koydumun sesi işte. Bahar amına koydum sen varsın ben varım. Başka kim var? 300 100 kişi var şurada. Lan ben duyuyorum, arkadaki duymuyor.
Adam ye.
Komutanım bir neydi? Adana. Lan o öteki soruyor.
Ananın ağzı.
Ondan sonra dönüyor böyle yapıyor. Adana, Adana. Ondan sonra neyse yazıyor. Yazıyor. Geliyor 5. soru. Bunu siz işaretleyin. Neyse işaretliyorlar falan.
Adam diyor ki yanlış olsun bazıları.
He.
Farklı olsun evet.
Ondan sonra işaretledik falan. Neyse çıktık. Herkes diyor ki o geçtik. Geçtik harbiden de.
Hmm.
Neyse birader onu geçtik bunu geçtik derken bir gittik oraya. İşte o iki kişiyi Emrah uzman soruyor, diyor ki birader sinirli adam.
Hmm. Yavşak.
Döndü böyle yaptı. Lan dedi anasının kızları dedi. Götünüzü siktirmeye mi geldiniz lan buraya dedi. Amına koyduğumun topları dedi. Adam sövüyor ama. Neyse işte kimse dedi çıksın. O diyor çıkmam, bu diyor çıkmam falan. Lan birader döndü bir yaptı. Sınava giren 106 kişi çıksın şöyle dedi, çıktık. Diğerleri başlasın sürünmeye dedi, eğitim alanına gidiyoruz. Adamlar amına koy kaplumbağa gibi gidiyor, görmen lazım böyle. O diyor ki senin diyor ananı avradını sikeyim birader niye çıkmadın? O diyor ki amına koyayım biz de arkadan normal adımla gidiyoruz. Bize bakıyorlar, bize baktılar mı amına koyduğumun topları diyor. Başı oldunuz gidin. Biz de böyle <laughs> yürüyerek gidiyoruz. Neyse vardık vardık birader öyle böyle öyle böyle 21 gün atlattık. Lan ondan sonra ben izne geleceğim hafta bizim bir tane Yasin Başçavuş, ben full yemekhanede kaldım. Bir hafta aşağıda da ondan sonra dedi ki yemekhaneye git, tamam.
Tipini sikmeye.
Yemekhanede kaldım.
Oğlum lan benim vardı.
Yok ya.
Yemekhanede hiç komutan görmedim. Ondan sonra öyle böyle öyle böyle derken son bir hafta işte ben durum var dedim.
Bize bir kere.
Komutan ben Antalya dedim şeye gidebilirim.
Nesquik'i versene.
İzin için dedim.
Nesquik'i versene.
Yok oğlum bitti.
İzne gidecektim de komutan dedim.
Ha?
Siz uygun görürseniz falan.
Ver ver.
Tamam oğlum uygun
Ver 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 ver.
Ya amına sikeyim ne yapacağım ya?
gördük. Ne zaman gideceğim bu zaman.
Ver ver. <laughs> Ver yok ver.
Bizim Yasin Başçavuş vardı, döndü böyle yaptı.
Hocam nerede bir tane var?
Yasin Başçavuş döndü böyle yaptı.
Gel hoca gel. Gel hoca ver.
Tören varmış. 30 Ağustos vardı o
Ben oradan alayım
Ha,
zaman da.
hocam.
al. Abi şu abini uzat be.
Ondan sonra döndü böyle yaptı.
Benim iki elimde doldu.
Bir de sen dedi neden dedi üstün böyle dedi eşofmanla.
Kulağımı çene
Kime?
Bana yemekhaneciyim ya, direkt yemekhaneden dediler ki
Keçi koktu.
Orospu çocuğu nereye gezeceğim diyor.
birader dedi hani
Yemekhaneci kamuflaj giymez.
gayri siz içtima dedi.
Merak etme.
Öyle deyince biz de dedik ki arama falan olacak herhalde.
He, kamuflajsız gitti.
Direkt öyle indik.
Sikerler.
Aynen öyle. Ondan sonra Yasin Başçavuş döndü baktı. Adamın tabi üstü tiril tiril.
Tek tek kıyafet.
Pantolon böyle jilet gibi işte gömlek falan giyinmiş.
Oğlum amına soktuklarım sürekli her akşam çıkartıyordu, ütüleyip geri getiriyorlardı kıyafetleri.
Öyle.
Bizde bir 60 gün verdiler amına koyayım. Haftada bir gün yıkatıyorlar. Onda da yıkandığı zaman temiz halinden daha pis oluyor.
Ondan sonra
O makineden çıkınca yemin ederim sana.
he. Ondan sonra lan biraderi gittik. Adam döndü böyle yaptı bana. Ben sırada duruyorum eşofmanlıyım. Hepsi kamuflajlı.
Afiyet olsun.
Döndü böyle yaptı.
Yarasın aslanım.
Eyvallah.
Yarasın.
Sen dedi niye böylesin dedi.
Misafirperverliğiniz keçi boku
Yarasın yarasın.
Eşofmansın.
yedirdiniz abi.
<laughs> Ne oğlum?
Muhabere dedim onbaşı muhabere rağmen tatlı.
Yok yok.
O zaman onbaşı olduğumuzda bilmiyoruz. Hep er maaşı alıyoruz.
Ermaş. Ne kadar veriyorlar size maaş kanki?
Hey. Lan 304 lira ilk başta er maaşı aldık. Sonradan onbaşı maaşı almaya başladık.
347 lira.
Ondan sonra neyse ben de 347 lira alıyordum.
Tamam 2 lira fark ediyor.
347, 304 ile 347 lira 40 lira fark ediyor.
Onbaşıydık bir de. Neyse döndü böyle yaptı. İşte ben muhabere rağmen komutan dedim yemekhaneci bonca.
2 lira 3 lira fark ediyor lan.
Bundan sonra sen dedi
43 lira fark ediyor.
304, 347.
sabah bulaşığını yıkadıktan sonra dedi gelip bana kamuflajlarla tekmil
304?
347.
verip gideceksin dedi.
Ha.
Abo neyse bir gün verdik.
Yarrağı yedik her gün.
Sabah içtiması oluyor mu sizde?
He?
Sabah içtiması komutanını aldı, bölük komutanını aldı.
Yok şeyim var.
Sen?
Var da ben yoktum.
Yani bölüğün aldı. Komutan.
Yemekhanede yoktum.
Gayrisin.
Aynen gayritsiz içtimada yoktum ben.
Tamam ya bitir şunu.
Ondan sonra tamam bitmedi birader gidiyor.
Bitir sen bitir ama.
Ondan sonra neyse
<laughs> Ne demek ki?
Sırayla böyle parça parça anlatacak yani amına koyayım aklıma geliyor.
Şey 1,5 saat daha öyle diyor yani.
Sonra anıyı konuşuyor unutuyorum amına koyayım.
Adam ayrılışa geldi amına koyayım.
Sıkıntı yok.
son olaya geliyorum.
Unutuyorum adamı.
Ben de <laughs> ne zaman bitecek diye bekliyorum.
Anıyı daha anlatamıyorum.
Ayrılışa geldi lan adam.
Neyse
Artık ayrılan amına kodumun asker yesinler.
harbiden nasıl bir askerlikmiş bu?
Oğlum ben sizden önce yaptım, bu kadar amına koyayım şey yapmadım ya.
Abi bizde oluyor işte anılar. Neyse adam döndü böyle yaptı. Sen dedi niye böylesin dedi.
Amına koyayım size bir şey mi? 12 aylık adamın bu kadar hikayesi yoktur amına koyayım.
Verdik abi.
Ya oğlum adam komple anlatıyor.
Verdim abi.
Gün gün anlatıyor amına koyayım. İkinci, bak birinci gün bitti, ikinci gün diyor kalktım diyor, içtimaya gireceğim diyor.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım ya.
Sakal tıraşımı yaptım. Oradan Ahmet arkadaşım öndeydi.
Amına koyayım senin sakat tıraşını.
Önüne geçtim.
Bak hoca şimdi sana bir şey diyeyim. Bu adam anlatma konusunda sen bunun yarağını kılı olamayın.
Aynen öyle.
Oğlum adam çünkü sürekli aynı şeyi dönüyor dönüyor tekrarlıyor. Bak unutuyor sen.
Kılının kökü olamaz amına koyayım.
Bir saniye işin başında anlatıyor tamam mı? Bak dikkat et tamam mı? İlk cümleye girdi.
Gözümde canlanıyor anlatırken.
Kanki ilk cümleye girdiğinde anlatıyor tamam mı? Ondan sonra dönüyor dönüyor 2-3 laf söylüyor. Sonra siz unutunca tekrar aynı şeyi anlatıyor. Aynı yerden başlıyor.
Oğlum bu adamın kafa güzel şu an işi amına
Ama.
Ondan sonra neyse kafamız güzel.
koyayım.
50 kere de anlatsam tekrar.
Gerisini de daha sonra anlat lan.
Hey, son işte izne geleyim.
Artık başka videolar anlat.